Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere mozaik pastasını yapacağım. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle pastamızın sosunu yapmakla başlayacağız arkadaşlar. Bunun için tereyağını eritmemiz lazım. Hadi buyurun geçelim. Evet arkadaşlar, tereyağımızı tenceremize alalım. Eriyinceye kadar karıştıracağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır video atamıyorum. Çok yoğundum. Ama bundan sonraki süreçte her hafta video atmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, tereyağımız eridi. Öncelikle toz şekerimizi üzerine ekliyoruz. Bu arada tereyağı 2 kaşık kullandım. 2 yemek kaşığı kullandım. İyice eriyene kadar karıştıracağım. Daha sonra 3 yemek kaşığı kakao ekleyeceğim. Şekeri önce eklememin sebebi şekerin erimesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Sütü hemen koyarsak eriyemez. Bunun için daha sonra da 3 yemek kaşığı kakao kullanacağım. İyice karıştıracağız. İyice karıştırdıktan sonra bir bardak süt ekleyeceğim. Sizler için yapımı oldukça kolay ve çok daha lezzetli pastalar bulmaya çalışıyorum. Bunun için mozaik pasta daha güzel ve daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için bunu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemini sonra bir bardak süt ekliyorum. Yavaş yavaş iyice karıştıralım.
Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Şimdi bisküvileri açmakla başlıyorum. Arkadaşlar ben petibör bisküvi kullandım. 450 gram yaklaşık. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bisküvileri şu şekilde parçalar haline getirelim. Ama dikkat edin, çok parçalanmasın. Yoksa hamur olur. Diğer kasem çok küçük geldi. Başka bir kase kullanmak zorunda kaldım. Bir de en son paketin yarısını tek kullanacağım. Fazla oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sosumuzu güzelce bisküvilerimizin üzerine döküyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce karıştıralım. Sosumuza bulanıncaya kadar.
Kuru bir yer kalmayıncaya kadar karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iç harcını buzdolabı poşetinin üzerine ekleyeceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, poşetin üzerine ekledim. Şimdi şekil vereceğim. Siz istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, pastamızın şeklini verdik. Dediğim gibi siz de istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Şimdi buzdolabında 2 saat boyunca dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, 2 saatin ardından pastamızı dolaptan çıkardık. Şu anlık güzel görünüyor. Umarım lezzeti de görüntüsü kadar güzeldir. Şimdi süsleme aşamasındayım. Çikolata eritmiştim. Şimdi üzerine dökeceğim. Şöyle Arkadaşlar, gerçekten tahmin ettiğimden daha da güzel olmuş. Bu pasta yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel olmuş. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar.